Günaydın arkadaşlar. Bugün palaçinki yapıyorum. Ve temizliğe devam koyuyorum. Şimdi biz bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra zaten neler yaptığımı size göstereceğim. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi beni soracak olursanız Allah'a şükürler olsun iyiyim. Şu an Selen'imin odasındayım. Selen'imin odasını işte bitireceğim. Dün bırakmıştık her şeyi, yatağa doldurduk. Şimdi de işte paspasladım. Selen'im şu an uyuyor. Bir dakika arkadaşlar, ses duydum. Selen'im şu an uyuyor. Ben de işte yazık, sabah kalktı, oyuncaklarını aradı, çok üzüldüm. O da yani oyuncaklarını aradı, oynamak istedi. Ama hepsi burada olduğu için ben güzelce bir banyosunu yaptırdım. Dedim ki hani tertemiz odasına girer, güzelce oynar diye. Aynen, Savaş da şimdi birazdan gelecek. Şu perdeyi yatağına takacağım. Bu perde çok uzundu. Ucunu kestim arkadaşlar. Ve bunu yine yatağa takacağım inşallah. Öyle. Ama bugün Allah'a şükür olsun daha iyiyim. Dün eve geldik, direkt yatmaya gittik arkadaşlar. Direkt yani. Şimdi işte odanın düzenini yine yerine getireceğim. Aynen. Şimdi onlarla bir uğraşayım ve de hızlandırayım.
Arkadaşlar, nefessiz kaldım. Arkadaşlar ben şimdi yatağın köşelerini takacağım. Normalde artık takmak istemiyordum. Hatta hiç takmıyordum. Bebekken sadece yanımdaki yatağa takmıştım ama Selen yatakta yatınca ayağı arada kalıyor. Ondan sonra uyanıyor. O yüzden takmayı düşündüm bu sefer. Öyle onu yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Hui, yoruldum. Nefessiz kaldım. Perdeyi de taktık. Aslında perdeyi ütüleyecektim ondan önce. Neyse ya, sarkılır ya da ne bileyim belki fönle ya da ne bileyim ütüyü buraya takıp öyle yaparım, bir şeyler yaparım. Rahatsız etmiyor değil beni şu anda, ediyor yani. Evet, sonunda bittik. Allah'a şükürler olsun. Size isterseniz hemen kısaca bir odayı göstereyim arkadaşlar. Son olarak şimdi sadece yerleri süpüreceğim. Bir de toz alacağım çünkü yatağı falan yaparken yine biraz tozlandı. İnanın çok yoruldum ama o kadar da çok mutluyum. Odaya da lamba değil gelecek. Ondan sonra duvara bir şey yaptırmak istiyorum. Onu görürsünüz zaten. Şimdi kısaca da her şeyi hemen göstermek istiyorum. Çok istediğiniz oda turu, her şeyi nasıl koyduğumu. Burada Sarp'la Selen'in bezlerini koydum. Normalde o mutfaktaki yandaki odada da var. Ama sığmadığı için şu anlık böyle koydum. Ondan sonra burada Sarp'ın ceketleri var arkadaşlar. Bunu mesela Selen giymişti, bunu da. Bunu da aynen böyle. Zaten kahve tonlarını ekstradan almıştım ki hani erkek çocuğum olursa yine alışveriş yapmak zorunda kalmayayım diye. Burada Selen'in ceketleri, kazakları falan. Burası, şurayı görüyorsunuz mesela kırmızı lekeleri. Bunu daha çıkaracağız. Belki bu işi Savaş'a veririm çünkü çok yoruldum.
Burada Selin'in kazakları, elbiseleri falan var arkadaşlar. Giymediği ayakkabılar var. Sonra saç tokalarını falan bir gün düzenledim. Çok saç tokaları kaybolmuş kızımın. Bakın böyle boncukları falan süslü kızım benim. Böyle. Ondan sonra motive eden kumparam burada. Bunu buradan kaldırmam lazım. Şimdi herkes biliyor nerede olduğunu. <laughs> Şöyle. O yüzden şimdilik işte buraya koydum. Aslında camın oraya koymak istiyorum ama camın oradan hep düşüp duruyor. O yüzden şimdilik böyle bir kalsın. Burada sen şey yaptın mı? İş yerindeki şeyleri yazdın mı?
Getirdim aynen.
Onu göstereceğim size arkadaşlar. Burada dışarı için çoraplar, ev çorapları var. Burada şapkaları falan var, önlükleri var. Arkada kilo çorapları var. Burada mesela dışarıdaki pantolonları böyle. Ondan sonra burada bodyleri var. Kısa, kısa, burası da uzun. Bunları dışarıda giyiyor. Ondan sonra Savaş iş yerinde şeyi sordum Savaş'a. Şu an belki soruyorsunuzdur ne demek istediğimi. Buraya yazdırdım. Savaş'a şey yazdırdım işte ev pantolonu ya da ev kıyafeti ya da... Benim telefon aküsü bitti. Şu an Savaş'ınkinden devam çekiyoruz. Burada da daha yaz elbiseleri falan var. Hava soğuduktan sonra işte bunların hepsini çıkaracağım böyle. Tulumu falan var. Böyle birkaç tane ayırdım. Hani fazla artık gerek yok. Ev bodileri, ev kazakları, ev pantolonları. Ondan sonra burada da burayı biraz dün dağıtmışım yine. Ben niye böyle yapıyorum, yapıyorum, bozuyorum. Burada da arkadaşlar Zweiteile, yani ikili takım aynı üstümdeki gibi. Böyle bunları koydum buraya. Ondan sonra kısa elbiseleri, tişörtleri var. Burada da pijamaları var. Pijamaları böyle kaldı şimdilik. Neyse. Aşağıda da Sarp'ın oyuncakları var. Onu da ayda hazırlayacağım. Ama şimdilik ortalıkta gezmesin, tozlanmasın diye daha poşetin içine bıraktım. Şu çantamı şuradan alalım. Arkadaşlar burada Sarp'ın şeyleri var. Tulumları, kazakları var. Sonra burada mesela merak ediyorsanız şampuanları falan var. Bilmiyorum görüyor musun? Ondan sonra burada da aynı. Böyle. Sonra burada kilo çorapları, çorapları olsun. Sarp'ı çorapları aldım çok ama çoraplar kayıp, anlamıyorum. Neyse.
Selen giyiyordur belki.
Olabilir. Zaten beyaz çok var Selen'in, gri falan. Bunlar Selen'in arkadaşlar. Böyle grileri, beyazları, yani Sarp'a erkeği olacak şeyleri buraya koydum. Ondan sonra aşağı arkada şey mendili var hani.
Kustuğunda ya da ne bileyim işte ağzını falan silmek istediğinde. Bu da işte uyurken maxi coz için bunları daha hepsini ayarlayacağız, takacağız. Öyle. Ondan sonra burada arkadaşlar tulumları var. Şurası şöyle pijama. Ama tulumları genellikle zaten hep evde giydiriyorum. Yani fark etmiyor. Ondan sonra burada bodyleri var. Burada bir takipçim yazmış ki ne kadar çok almışsın Sarp için, alışveriş yapmışsın. İnanın bana benim aldığım şey sadece 10 tane body. Ama bodylerin çoğu şeyden çıktı. Mesela tulumlardan çıktığı için, takım olduğu için öyle oldu yani. Bir de Selen'den hani birkaç tane kalan vardı. Mesela bunu Selen giymişti. Şunu, bunu, bunu, sarıyı. Aynen. Burada kazakları var. Normal yani bodysiz. Burada da kısa pantolonlu kısa tulumları var. Ondan sonra burada da pantolonları var. Kısa tişörtleri var. Kısa bodyleri var. Aşağıda da çocukların havluları var işte. Ya da battaniyeleri var arkada. Burada da anne çantamı şimdilik böyle buraya koyuyorum tozlanmasın. Aynen. Bugün de işte buranın yerini değiştirdim. Mutfağı bu tarafa koydum. Boncuğu buraya aldım. Çünkü bunu döndürebiliyorsun, oynayabiliyorsun. Her tarafından oynayabiliyorsun. Ondan sonra bakın kısaca böyle göstereyim nasıl düzenlediğimi. Tabakları, ondan sonra eşyalarını böyle koydum. Burada da böyle sulu şey var böyle
Bu ne kadar düzen kalacak?
kalmayacak.
Selen kapıyı açana kadar. <laughs>
Selen uyandıktan sonra bitti ama çok sevinecek, çok seviniyorum var ya sevinecek diye. Burada da biraz değişiklik yaptım. Normalde aslında her zaman aynı tutmaya bakıyorum çünkü Selen yerini biliyor ve artık gerçekten eşyaları alıp kendi içine koyuyor. Ya da can istemediğinde dağıtıyor tabii ki de ama daha çoğunlukla dağıtıyor. Her neyse burada karışık işte bebekleri falan olsun var. Burada da karışık oyuncakları var. Buraya toplarını, ondan sonra akıl oyunlarını falan koydum arkadaşlar. Böyle burada da bilgisayarları var maşallah kaç tane var. <laughs> Ama çoğu hediye arkadaşlar, inanın biz kaç tane oyuncak almışızdır buradan? 4 tane 5 tane mi almışızdır ne? Ondan sonra burada puzzle'ları falan var bunların içinde. Alışveriş oyuncağı. Ondan sonra burada da yine akıl eşyaları falan var. Burada da böyle işte yukarıya kitapları koydum arkadaşlar. Buraya Sarp'a da aynı şeyleri yaptırmak istiyorum. Öyle. Bir de bunu göstereyim. Bunu işte taktım çünkü Selen'in ayağı takılı kalıyor. Yani uyurken benim kızım bacaklarını savurmayı çok seviyor, ellerini falan. Yani bizimle yattığında falan da ayağı ağzımıza giriyor, affedersiniz. <laughs> Selen'in yorganı da balkonda kuruyor. Bunu da Sarp için ben kendime, ha bunu soruyorsunuz işte bebek arabası aldım mı? Bir de Yatak aldım mı diye Sarp için. Arkadaşlar Selen'de de bir yatağım vardı. Yengemden almıştım ama Selen onun için hiç yatmadı. Hep benim yanımda yattı. Ve Sarp'ta da aynısını yapacağım. Hani yengem bana bunu aldı. Buraya yatıracağım. Yanıma koyacağım ve hani bu yan tarafı hissedince zaten hani tamam Sarp o tarafta. <laughs> Bir de ben zaten duvar tarafında yattığım için hiçbir riskli bir şey yok yani, Allah şükürler olsun. Bebek arabasına gelince de daha almadık, bakacağız. Bilmiyoruz daha. Çünkü ilk zamanlar zaten Sarp'ı şeyin içine koyuyoruz. Taşıma şeyine. O yüzden daha düşünmüyorum arkadaşlar. Bakacağım, belki alırız, belki almayız. Ona göre zaten senin bebek arabasında durmuyor yani. Daha çok genellikle yürümek istiyor. Biz de zaten savaşta her zaman, yani biz daha çok savaşta birlikte geziyoruz. Ben savaş olmayınca fazla dışarıya da çıkmıyorum. Parka çıkıyorum ya da yürüyüşe çıkıyorum. Öyle o da bebek arabasız olur yani. Yani bu kadar arkadaşlar. Böyle göstermek istedim. Arkadaşlar Selena uyandı. Şimdi odasına doğru gidiyor. Gel annem. Bak annem, odana her şeyi koydum. Bak. Gördün mü? Gel annem. Bak. Bak oyuncakların da burada. Gördün mü? Annem. Arkadaşlar sabah çok üzülmüştü gerçekten. O yüzden o kadar çok seviniyorum ki şu an. Çünkü bütün oyuncakları yatağın içindeydi. Anne çıkar, anne ver, anne ver diye şey yaptı. Şimdi ne güzel oynar. Evet annem, baby.